ChatGPT'den sonra yapay zeka araçları çok çeşitlendi. İşte ödevlerimizi yapıyorlar, kod yazıyorlar, resim oluşturuyorlar, hiç olmayan bir yemek tarifi veriyorlar. Hatta tez bile yazıyorlar. Ve biz bu gelişmelere çok hızlı alıştık. Hatta hep daha fazlasını istemeye başladık. Yani fayda görmeye bırakın, artık bunlarla para kazandığımız bir döneme giriş yaptık.
このビデオでは2024年に動員に活用されるであろう AI ツールについて話したいと思います。さあ、始めましょう。
Eğer sizin de kullandığınız başka araçlar varsa bizi yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Hepimiz faydalanmış olalım. Şimdi kendinizi başka bir dilde şakır şakır konuşurken görmek isterseniz bu yapay zeka size bunu sağlıyor. Gerçekten çok eğlenceli. Hatta boş zamanlarınızda sizi hobi sahibi bile yaptırır. Adı heygen, 40'tan fazla dilde dudak senkronizasyonu yapabilen bir yapay zeka sitesi. Kullanmak için önce Gmail hesabınızda giriş yapmanız gerekiyor. Denemek bedava, 30 saniye olan bir videonuzu istediğiniz dile çevirisini yapabiliyorsunuz. Destekleyen formatlar MP4, MOV ve WebM ve 1 GB'a kadar olan videolarınızı ekleyebiliyorsunuz. Ben eski videolarımdan birini yükledim ve Fransızcayı seçtim. Normalde Fransızca bilgim B2 seviyesindeydi ama iyice gerilediği için kendime böyle bülbül gibi konuşurken görmek istedim. Videoyu yükledikten sonra sizin videonuzu bir sıraya alıyor. Benim açıkçası açılışı 1500'den yaptı. Yani 1500 video bekledim benimkine sıra gelene kadar. Ve şimdi sonucu görelim.
Réveillé, branché chargeur, connexion téléphonique coupée. Il a la technologie Bluetooth 5.3, pas de problème lors de la première connexion au téléphone.
Sesim, ağız hareketlerim Fransızcaya göre olduğu için başta bir farklı geldi bana ama çok hoşuma gitti. Yani ses tonu Fransızcaya uygun şekilde düzenlenmiş. Videonun çevirisi de gayet doğru. Yani daha ne olsun yani, tek bir hesapla sadece bir tane kredi hakkınız var. Bunda belki başka hesaplardan da giriş yaparak 2-3 video daha araya sıkıştırabilirsiniz. Ya da belki daha profesyonel ihtiyaçlarınız için yıllık, aylık olarak ücret ödeyerek de bu hizmete sahip olabilirsiniz.
Lahat ng produkto ay regalo na hindi lang mahal sa badyet at pangkalahatang kasiyahan ng kasama, depende sa pangangailangan.
このビデオでは2024年に動員に活用されるであろう AI ツールについて話したいと思います。さあ、始めましょう。
İstediğiniz dile çevirebildiğiniz videoyla neler yapabileceğinizi düşünmek oldukça heyecan verici. Yani bu tarz araçlar aynı zamanda yaratıcı düşünme konusunda da büyük bir fayda sağlıyor. Ve geçelim diğer yapay zekaya. Şimdi görsel oluşturmak için birçok yapay zeka araçlarına belki hakimsinizdir. Midjourney, Bing en popüler olanları zaten ve size bir alternatif daha sunmak istiyorum bu aşamada. Leonardo.ai. Sistem her gün size ücretsiz kullanabileceğiniz 150 kredi tanımlıyor. Özellikle oyun varlıkları, karakter ve konsept çizimleri için Leonardo AI uygulamasını tercih edebilirsiniz. Eğer isterseniz Leonardo AI için de daha bir uzun video hazırlarız tabii ki.
Ya çalışma mantığı Midjourney ile hemen hemen aynı olduğu için çok detaya girmek istemedim. Uygulamayı ücretsiz kullanan bir üye olup ürettiğiniz içeriklerin hepsi size ait diyorum ve bir sonraki yapay zeka uygulamasına geçiyorum. Sıradaki yapay zekamız sıfırdan şarkı besteleyebiliyor. Bunu gerçekten çok seveceğinizi düşünüyorum. Sevdiklerinize absürt şarkılar yazmak mı istiyorsunuz? İşte yapay zeka bunu rahatlıkla yapabiliyor. Arkadaşınıza verdiğiniz borç için, metroda bakıştığınız çocuk için, para iadesi olarak sakız veren tekel için tüm yaratıcılığınızı konuşturabileceğiniz bir yapay zeka. Kısaca tanımlamak istersem kendisi Anadolu Takvim 71 tadında. İsterseniz şarkı sözlerini siz yazın, isterseniz yapay zekaya bırakın. Karar sizin. Bu yapay zekanın adı da Suno. Popüler sanatçıların seslerini veya şarkılarını taklit etmek ya da kopyalamak yerine orijinal melodiler ve vokaller oluşturabiliyorsunuz. Suno'nun web uygulaması bir şarkı tanımı istiyor. Örneğin ay sonuna param kalmaması tarzında bir istekte bulunabiliyorsunuz. Uygulamada farklı melodilere ve sözlere sahip iki tane şarkı üretiyor. Kullanıcılar kendi sözlerini de yazarak ve stil belirterek de şarkılar oluşturabiliyor. Yani Midjourney örneğinde olduğu gibi Suno AI'da da Discord uygulaması kullanmanız gerekiyor. Oluşturulan her şarkının maksimum süresi 40 saniye oluyor. Uygulamanın ücretsiz versiyonunda günlük 5 istekle yani 10 tane şarkıyla sınırlandırılmış. Aylık abonelikler yani daha fazla şarkı üretiminize tabii ki izin veriyor. Onun da 8 dolar veya 24 dolar şeklinde bir fiyatlandırması var. Şimdi size Suno'ya yaptırdığım birkaç şarkıyı dinletmek istiyorum.
Gönül kırıkları onarma zamanı dostlar.
Digital world where dreams come alive. Artificial intelligence takes us on a wild ride.
Genelde ilk oluşturduğu şarkıya şarkı sözünü söyletmede bir imtina ediyor. Yani nedenini anlamadım ama belki eğlencesine denemek istersiniz. Linki aşağıya bırakacağım. Sıradaki yapay zeka aracının adı Runway ML. Bu yapay zeka aracını illaki duymuşsunuzdur. Metinden görüntüye, görüntüden görüntüye ya da metin bazlı görüntüye ve video klibini filme dönüştürmeye kadar pek çok seçeneği içinde barındırıyor. Çok kapsamlı. Her yapay zeka aracında olduğu gibi Runway'de üyelik sistemi üzerinden çalışıyor. Aylık plan satın almasanız bile sınırlı içerik üretimine izin veriyor ve size 3 hak sunuyor. Türkçe dil desteğine maalesef sahip değil ancak kullanımı epey basit. Ama ben bu videoda Runway'de şu anda beta olarak kullanılan Motion Brush özelliğinden bahsetmek istiyorum. Hareket fırçası özelliğiyle istediğiniz görüntüde canlandırmak istediğiniz alanları boyuyorsunuz ve birkaç ayar yapıyorsunuz ve hop bitti. Artık resminiz hareketli hale geliyor. Görüntünün farklı bölümleri için farklı efektler oluşturmak amacıyla Birden fazla fırça da kullanabiliyorsunuz. Örneğin bulutların ağaçlardan daha hızlı hareket etmesini sağlayabiliyorsunuz veya suyu farklı yönlere akıtabiliyorsunuz. Bu arada bu özellik bence doğa görseller için daha iyi çalışıyor ki video üreticileri için bu tarz yaratıcı araçlar gerçekten çok kullanışlı ve faydalı. Yani artık sabit bir fotoğraftan ziyade çok hafif hareketler bile yapmış bir içerik dikkatimizi bu içeriğe vermemizi sağlıyor. Bu arada tüm sitelerin linklerini aşağıya koymuş olacağız. İsteyen girip detaylı araştırmasını da yapabilir. Ve son yapay zekamıza gelelim. room.ai. room.ai bir yapay zeka iç tasarımcısı. Evinizi tekrardan dekore etmeniz için size fikirler veriyor. Bu uygulamaya da Gmail'inizde giriş yapabiliyorsunuz. Tabii ki paralı sürümü de var. Zaten fiyatları şu an siz ekranda görüyorsunuz. Mevcut odanızın görselini yükleyerek seçtiğiniz tercihlere göre yeniden düzenlenmesini sağlayabiliyorsunuz veya tasarım tercihlerinizi belirterek sıfırdan yeni bir oda oluşturabiliyoruz. Ayrıca iç mekanınız için farklı stiller, renkler, malzemeler ve mobilyalar da deneyebiliyorsunuz. Platformda barok mimariden Art Nouveau'ya, hatta Cyberpunk'a kadar birbirinden farklı mimari tasarımı destekleyen şablonlar bulabiliyorsunuz. Platformda birden fazla fotoğraf yüklemeniz de mümkün. Ancak ücretsiz versiyonunda 5 tane render hakkınız bulunuyor. Ya düşünüyorum da bence ileride bu AI mobilya markalarının reklamlarını almaya başlayabilir. Ya bu sayede biz de atıyorum dolabı beğendik, işte tıklayıp oradan direkt siteye yönlenebiliriz. Artık her yerden bir reklam çıktığı için yani ister istemez buna gelse gelse böyle bir güncelleme gelir diye düşünüyorum. Ve son AI uygulamasını da gördüğümüze göre videomuzu yavaştan kapatabiliriz. Yabancı dil konuşturan, şarkı besteleyen, görüntü oluşturan, evimizi dekore eden ve resmi canlandıran yapay zeka araçlarına bakmış olduk. Sizin favoriniz hangisi oldu? Ya videodan sonra hangisini kurcalamaya başlayacaksınız? Bunu merak ediyorum. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.